Oğlum. Oğlum senin işini bitireceğiz lan. Bir tane kalkan koydun diye kendini adam mı zannediyorsun lan? Oğlum bak şunu bir halledeyim sonra sana geleceğim lan. Bekle lan. Aynen. Oğlum bak seni zorluyorum. Aç lan şu kalkanı. Yiyorsa aç. Aç. Aç lan. Açmıyorum lan. Oğlum hadi lan. Bak oğlum aç. O ne lan, oradan bir şey geçti. Bak oğlum aç aç. Anlamıyor musun? Aç vallahi de. Aa! Aa! Lan, lan onu kim öldürdü, ne oluyor? Ben öldürdüm lan. Ne yapacağım? Ben öldürdüm. Kusura bakmayın. <laughs> Assassin melon. Gel lan. Jetpack'le uçacağım. Jetpack çalışmıyor ki. Deli deli olduk da ateş. Dun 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 bırak lan. Aa. Oh. Hallettim. Sağ ol lan beni kurtardığın için. Şöyle. Artık bu pumpkinlerin soyunu kurutma vakti geldi. Evet. Orada ne oluyor lan? Öldüreceğim oğlum seni. Lan bırak lan bırak. Aa. <clears throat> Öldüreceğim. Bak şuna bak. Dur sen. Bekle. Ben halledeyim. Bak batırıyorum yanlışlıkla sana işte. Bak ya. Bedel. Öldüreceğim oğlum. Kim seni kurtaracak ha? Kim? Ben lan. Hadi bay bay cehenneme. Ah. Ah. Oh. Oh. Oh.
Aa, sen mi geldin lan? Sen Assassin Melon musun? Evet. Sağ ol beni kurtardığın için de. Pumpkinler çok çoğalmaya başladı ha. Merak etme. Burada ben olduğum sürece kimse sizi öldüremez. Evet. Ne diyorsunuz lan? Fışa! Oo. Sıra sende. Ah ah. Ne diyorsun lan? Öleceksin diyorum. Ah ah diyorsa. Aa! Lan testerelerini kopardım, ne diyorsun? Dum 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 pış. Hayır. Hayır. İşim bitti. Ah. Onunla kendini korumaya çalışma. Ah. Bu kadar. Neyse siz dikkat edin. Hadi ben buradan gidiyorum. Lan seni yaktım yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. Hadi. Lan bir tane assassin suikastçı melonunuz var diye havalanmayın lan. Biz de yapacağız oğlum. Siz ama yaparsınız. Ne sövüyorsun lan? Kanka geç. Tamam. Lan iki kişiye tek mi dalıyorsunuz lan? Evet. Fış, beğenemedim mi? Yalnız size bir şey diyeyim mi? Ne? Ya! Lan size ne olmuş lan? Aa! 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 Oh. Ne yaptılar oğlum lan? Ah ah. Fış. Ya yeter large melon. Geber. Aa!
Tamam. Pumpkinler geliyormuş. Ya oğlum bak. Lan. Siz ne kadar boş şeyler yapıyorsunuz lan? Hı? Seni ben kaldırayım da gör. Lan ne oluyor? Yaktım da hadi bay bay. Hayır. Cibiris cibiris cib. Cibiris cibiris cibiris. Onu yakmayacaktın. Sana la sağ mı soracağım? Zibidiye bak. Yat. Seni de yaktım, ne yapacaksın? Sen bu bıçağı sana fırlatacağım. Hayır. Lan. Aha. Salaklar. Gel lan. Sen kime salak diyorsun lan? Asıl salak sizsiniz. Kendi ismini bana kullanma. Aa, ölmeyeceğim. Aa, pış, aa. Oh. Ölmeyeceğim. Oh. Salak ya, öldü. <laughs> Neyse ben gidiyorum. Şuradan uçalım. Kimse de yok ya. Oha, bir dakika. Orada ne oluyor lan? Daha geliyor. Aa! Aha. Orada birileri vallahi hayırdır lan. Vaa! Kobeli tek mi buldunuz lan? Hı? Tek mi buldunuz? Watch off. Triple kill. Ajan Melon'a bak. Ajan demişim. Assassin. Hepiniz gelin oğlum, hepiniz lan. Siz bize burası gelirsiniz, durup gidersiniz. Adama tek kişi dalmak nedir oğlum? Hı? Fizik kurallarına aykırı. Hı? Neyse. İyi misin birader? İyiyim.
Neyse hadi ben gidiyorum. Tamam. Lan orada birileri var oğlum bak şimdi. Uçan vuruş bebeğim hop. Lan silahım düştü. Silahını ben alacağım, ben alacağım. Silahım benim. Bay bay. Başka kim geliyor lan? Şimdi arkasından buzlu kılıçla onu öldüreceğim. Başka kim geliyor? Lan ses yaptın. İyi ki arkamda kılıç varmış. Hayır. Lan donuyorum lan. Salak ya, beni yakmaya çalışıyor bir de. Evet. O ne lan? Lan ne geliyor? Lan orada Pumpkin'e benzer bir şey geldi yine. Ve aha. Evet. Lan oğlum sen nereden çıktın ha? Kral geldi ya kral. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı için görüşürüz ve bay bay.